Ve dua önemli. Allah size kıymet vermez duanız olmasaydı diyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'de dua mümin için bir zırhtır, bir korunaktır yani dua. Allah dua ile mümini güçlendirir ve öne çıkartır. Mevlam duamızı da kabul eylesin inşallah. Ee, ve dualarımızı e, arzu edilen ve Allah'ın kabul edeceği dualar içerisinde Yüce Allah saysın. Dualara e, yaparken mutlaka duaya girişin bir yöntemi, bir yolu vardır. Nedir duaya girişin yöntemi, yolu? Efendim önce elimizi açacağız. İmkanımız varsa abdest alacağız, namaz abdesti. İki rekat namaz kılalım. Önemli bir duada bulunacaksan. Sonra Hazreti Yunus Peygamber'in La ilahe illa ente subhanek inni kuntu mine zalimin. Allah'ım senden başka ilah yok, sen sübhansın, ben zalimlerden oldum duasını, ayeti kerimeyi okuyacağız. Daha sonra Allah'a hamdolsun, Peygamber'e salatü selam olsun diyeceğiz. Sonra o araya duamızı getireceğiz. Duamızı söyleyeceğiz. Duamızı söyledikten sonra, duamızı yaptıktan sonra ne arzu ediyorsak Allah'tan isteyeceğiz. Hocam dünyevi bir şey isteyebilir miyim? E, tabii kimden isteyeceksin? Dünyeviyi yaratan da Allah, uhrevi yaratan da Allah. Her şey Allah'ın takdiriyle olmuş. Onun için elbette ki dünyalık bir şeyi Allah'tan isteyeceğiz. Ahiretlik şeyi de e, Yüce Allah'tan isteyeceğiz. Duamızı yaptıktan sonra yine Allah'a hamd etmek, yine Yunus Peygamber'in duasını okumak ve yine salatü selam okuduktan sonra duamızı Yüce Allah'a arz ederiz. O da kabul eder. Duada haram bir şey istenmez. Allah'ım bana güç ver, haram yiyeyim. Böyle bir dua olmaz. Böyle bir dua makbul bir dua değil ki sahibini de zor duruma düşürür. Efendim biriyle evlenmek istiyorsun, dua edebilir miyim? Elbette ki edersin. Ya Rabbi bana falanca ile evlenmeyi nasip et dersin. Allah duanı kabul eder inşallah. Baban için dua edersin, annen için dua edersin. Bir insanın baba ve annesi için yaptığı dua, kendisi için yapmış olduğu duayla aynı kapıya çıkıyor. Yani ha babanıza annenize ettiniz, ha kendinize ettiniz. Babanız ve anneniz için kabul olsa dua, aynı dua sizin için de kabul olur. Şu duayı yapmayın hiçbir zaman. Ya Rabbi istersen beni affet, istersen beni affetme. Yani Allah'a zorlayan kişi yok ki. Diyeceksin ki Allah beni affet. Peki hocam dua ederken özellikle yine bu soru zaman zaman soruluyor. Dua yapılırken emir kipiyle Allah'ım ver, Allah'ım işte uzak tut, Allah'ım lütfet. Böyle e, emir kipiyle konuşuyoruz. Büyüklerden emir, Allah küçük küçüklerden emir daha doğrusu, küçüklerden emir, Büyüklere yalvarma diye görülür. Yani o kadar ben ısrarcıyım ki kurbanın olayım yap bunu anlamına geliyor. O bir yalvarıştır yani. Bir yakarmadır. Yoksa haşa Allah'a talimat verecek hangi güç var? Hiç kimse Allah'ın kudreti yanında kılını kıpırdatamaz. O arzu etmediğinde veya arzu ettiğinde. Onun için büyük küçüklerden biz küçüğüz. Allah büyüktür. Ondan bir şey istemek ona yalvarmaktır. Oradaki kip yani emir kipi ver ver tarzında o bir dua tarzıdır. Orada bir yalvarmanın bir tarzıdır. O kadar muhtacım ki kabul etmene. O kadar muhtacım ki beni cehennemden azat etmene. O kadar muhtacım ki beni cennete koymana. O kadar muhtacım ki kapında dilenmeye. Onun için böyle dua edeceğiz tabii ki. Verir misin ya Rabbi değil, ver ya Rabbi diyeceksin. Efendim, peki duada nasıl durmak lazım? Yani halkın içindeyken biraz dikkatli olmak lazım. İnsanlar biraz, bazı insanlar hani e, açık ararlar bir diğer kardeşinin. Günaha girer. Günaha girerken, başkasının günahını alırken günaha girer. Onun için onları rahatsız etmeyecek. Nedir? Hani çok böyle ısrarcı, böyle eğilmiş. E, onu öyle yapma. Evinde yap. Evinde dilediğin gibi pozisyon al yani. Yalvarır mısın? Yere mi eğilirsin? Elini çok mu açarsın? İstediğin gibi yap. Ama hal, halkın bir kısmının bu adam riya ediyor dedirtecek şeylerden uzak dur. Riya etmiyorsun ama sana riya ediyorsun diyen adamın ahireti berbat olur. Onu da günaha sokma en azından. Hazreti Peygamber nasıl dua ederdi? Sahabenin deyişiyle söylüyorum. Kapının önündeki bir dilenci gibi Allah'a yalvarıyordu diyor. Çok önemli. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kapının önündeki bir dilenci nasıl dileniyorsa Allah'ın kapısının önünde de öyle dilenirdi. Öyle dilenir gibi Allah Allah'a dua ederdi. Bu nedenle duanızı duanızı içten, yürekten, kalpten getirin ve nasıl nasıl içinizden geliyorsa öyle dua ediniz.